Herkese merhabalar arkadaşlar. Sorvivor iki bin yirmi dört nasıl bir formatta başlayacak? İşte Acun Ilıcalı ilk defa duyurdu. Sorvivor sevenlerin merak ettiği Sorvivor iki bin yirmi dört yarışmacıları ve konsepti ne olacak? Birçok Sorvivor seven bu sorunun cevabını araştırıyor arkadaşlar. Bizler de Survivor'ın bitmesiyle birlikte gözler yeni sezona çevirdik adeta. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Sorvivor yarışmasının yeni sezonda All Star formatıyla yayınlanacağını Acun Ilıcalı açıkladı. Sorvivor iki bin yirmi dördün All Star olacağını söyleyen Acun Ilıcalı, yarışmacıların elenmesini sağlayan halk oylaması yani S M S sisteminin de kaldırıldığını açıkladı. S M S değil, yarışmacıların performansı elenmelerine neden olacağını söyleyen Acun Ilıcalı sözlerine böyle devam etti. Önümüzdeki senenin konseptini S M S'i Survivor'a geçiyoruz diyerek bizleri heyecanlandırdı. Seyirci oylaması olmayacak, All Star yapıyoruz. İki takım da All Star olacak. Ada konseyinde adaylar çıkıyor. Diğerleri kaybedenler elenecek şeklinde bir konsept bizleri bekliyor. iki bin yirmi dört Sorvivor için. Peki kimler Acun Ilıcalı'nın bu açıklamalarını beğendi? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Sizler de yeni konsepti beğendiniz mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki Sorvivor analiz videomuzda görüşmek üzere. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.